Balıkesir Kadın Platformu olarak bugün emekçilerin bulunduğu Balıkesir Hanımeli Pazarı'nda emekçi kadınların görüşlerini aldık, düşüncelerini aldık.
Türkiye'de kadın olarak kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Hayır, hiç kimse değil. Kadınlar neler işte? Kadınlar ikinci sınıf insan gibi yavrum. Her seferinde hep erkek üstünlüğü var. Demokrasi, eşitlik deniliyor. Ama hiç yaşananlarken yok yani bunlar. Aa, bütün her şeyi yüklenen kadınlar ama sahiplenen erkekler oluyor. Bu kadar da olur yani.
Erkek egemen bir ülkeyiz. Hiçbir zaman hakkımız olmadı.
Hayır. Balkona çıkmaya korkuyorum. Ya ne bileyim, o kadar e, korkuyorum ki yanımdan böyle biri geçerken bile korkuyorum.
Eee, benim bulunduğum konumda ve durumda evet, güvenli hissediyorum ama, eee, diğer kadınlar anlamında soruyorsanız hayır.
Güvende hissedilir mi bu toplumda? Gece yarısı belirli bir yerden gelirken e, ışıklı yoldan gelmeyi tercih ediyorsun. Toplu araçlara binerken acaba önümde kadın var mı diyerek düşünüyorsun. Tedirgin oluyorsun. Kendi aracını kullanırken bir erkek tarafından kadındır deyip, düzgün kullanamıyor aracını deyip sıkıştırılıyorsun. Bu toplumda güvende olunur mu? Çok değil.
Hayır, güvende hissetmiyorum. Ee, bizi koruması gereken yasalar şu anda kaldırılmak üzere. Bizi ancak yasa koruyabilir. Biz o yasaların kaldırılmasını, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasını istemiyoruz kadın olarak.
Maalesef güvende hissetmiyoruz.
Her zaman değil. Ya kadınların kendimiz uğramasak bile kadınların her zaman haksızlığa uğradığını görüyoruz. Kadın cinayetlerini görüyoruz. Eğitimli kadınların da şiddet gördüğünü görüyoruz. Onun için kadın olarak güvende hissetmiyorum.
Güvende hissetmiyorum maalesef. Çünkü yasalarımız yok. Kadınları koruyan güçler zaten erkeklerin elinde gücü. E, olan bir yasa da var da onu da iptal ettiler. Onun için yani iptal olmasını istemiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kaldı yani o bizim bir güvencemizdi. Kaldırılmaması lazımdı.
İnşallah ertelenmez yani. Devam eder. Yani insanlar hiç olmazsa kendilerini bir yerde savunabilsinler. Kadınlar. Yapabilecek bir şeyimiz yok işte, mecburen bekliyoruz bir şeyler olsun, yürürlükten kalkmasın, hani insanlar hakkını devam ettirmeye çalışsın diye. Ha, takip ediyoruz ama ne takip ediyoruz? Haberlerde dinliyoruz. Sadece evde söylenmekle kalıyoruz. Yani sesimizi duyurabileceğimiz de bir yer denk gelmiyor.
Çok hiç iyi olmadı bu ya. Sevmedim ben bu işi. Nasıl diyeyim size, e, kadınların e, korunması lazım.
Şöyle söyleyeyim, hani, herkesin söylediği gibi, eee, diyeceğim. Fakat, hani, onun, ııı, feshedileceğini de biliyorum.
Üzülerim.
Bu kaldırılmasını taraftarı değilim. Tabii kadınların haklarını her açıdan korumak lazım. Yani kadınlar her yerde var. Kadınlar baş tacımız. Her açıdan korunması, korunulmasını, desteklenmesini her açıdan ben isterim. Mesela burada bile biz destek görmüyoruz yani. Bize burada bir iki reklam yapsalar, gerek belediye, gerek... Ha, seçim oldu mu herkes o için geliyor. Seçimde işleri bitti mi? Her parti için geçerli ama o bu. Ama işleri bittikten sonra e, ne kadını tanıyan var ne gören var. Her açıdan desteklenmesi iyi olur.
İstanbul Sözleşme'de e, kadınların haklarını koruyan bir sözleşme. E, boşanma halinde, ayrılmada ne bileyim her türlü hakları var kadınların.
Dediğim gibi zaten bizi koruyan bir tek o var. Ee, mesela tacize uğrayan, tecavüze uğrayan kadınların, şiddet gören kadınların, öldürülen kadınların haklarını koruyan bir yasamız vardı. Bu yasada kaldırılırsa ceza e, sistemi olmayacak. E, bunlar ödüllendirilmiş gibi aramızda dolaşmaya devam edecekler. Biz korunmak istiyoruz. Yasal hak olarak yasalarımızdan faydalanmak istiyoruz.
Vallahi tek güvencemiz oydu. O da iptal edilirse artık hiçbir güvencemiz kalmayacak.
Yani İstanbul Sözleşmesi dünyaca e, yayınlanan veya kadınları koruyan bir sözleşmeydi. Yani Türkiye'de iptal edildiği için çok üzgünüz. İptal edilmesine karşıyız. Geri gelsin. Yani güvence altına bir sürü insan vardı onun açısından, yani daha <laughs> heyecanlandım biraz da. Yani iptal olmasını istemiyoruz. Yine geri gelsin. Yasa yine geri onaylasınlar.
İstanbul Sözleşmesi yüzyıllardır kadınlarımızın savunduğu e, temeldir. E, bunun yok sayılması kadınların erkek şiddeti tarafından kadın ölümlerinin daha fazlalaşılmasıdır. Gece o saatte dışarıda e, neden vardın? Neden o kadar kısa giydin? Yemeğin tuzu eksikti, beni terk etmeye kalktı sebeplerle kadınlarımız öldürülecek. Devlet, e, devletin yükümlülüğü, e, sorumluluğun üzerinden atmış olacak devlet.
Türkiye'de son beş ayda yüz on iki kadın cinayeti işlendi. Hükümet İstanbul Sözleşmesi'nden çekilerek sözleşmenin bağlayıcı hükümlerinden de muaf olmak istiyor. bir Temmuz itibariyle kadınlar kendi kaderlerine terk ediliyorlar. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ya, yani karşıyız. Çünkü yani o bir bize güvenceydi. Her gün Yani duyuyoruz haberlerde her gün bir yerlerde ölenler var. De- değil kocası, yabancı, aileden kardeşi, babası, sevgilisi. Ya hiçbir yapılan bir yaptırım da yoktur. Gerçekten korkuyorum yani. Kızım yoktur, kız torunum var ama yani e, korkutuyor gelecek çok.
Kadınların her şeyden önce öncelikle e, korunmalarını istiyorum. Bu yasanın kalkmasını istemiyorum.
Ben zaten buna hiç anlam veremiyorum. Son altı ayı bırak. Şu son iki yıldan beri kadın cinayeti duymaktan zaten fenalık geldi. İnsan artık böyle hani kadın olmaktan korkuyor yavrum. Korkuyor. Ev kızlarımız var, torunlarımız var. Hadi biz yaşımızı geçirdik. Onlar ne olacak? Ben onları seyrettiğimde önce aklıma çocuklarım geliyor. Sonra yetişen torunlarım geliyor. Bu böyle giderse Osmanlı zamanına geri mi döneceğiz? Verelim imam nikahlı kadınları ikişer üçer tane. İstedikleri kullansınlar, doğurttursunlar. Ondan sonra da şey, hani bir laf vardır eskilerin yaşlı söylemesi ayıp, karnından sıpayı, sırtından sopayı eksik etmesinler dediği gibi. Ondan sonra biz moderniz diye geçiniyoruz. Nerede modernlik? Köylerde bile artık şehirlerde köy hayatını daha kötü durumda insanlar. Ben köy kızıyım. Zannederdim ki şehirler daha modern. Hiç de değil. Hiç de değil. Köydeki erkeklerden buradaki erkeklerin hiç faydası yok, farkı yok. Yani herkesi kıyaslamamak lazım. Hani erkekler dediğimizde çok iyi anlayışlı insanlar da var ama geneli hep böyle birinci kalite insan gibi tutuluyor. Kadınlar hep ikinci sınıf. Sesini çıkartan çok nadir anlayış gören, anlayış görmeyen de ya sopayla ya şiddetle ya ölümle cevabını alıyor zaten. Demokrasi dedik, medeniyet dedik, hiçbir şey yaşamıyoruz. Hiçbir şey yaşamıyoruz. Gene de erkeklerin dediği hep önde gidiyor. Kadınların sesini çıkartıldığında bastırılıyor. Ya sopayla ya bas- bir şekilde bastırılıyor yani. Bastırılıyor.
Acı, utanç verici ve kabul edilemez bir şey. Yani e, sadece bizi toplumda e, erkek egemen bir toplum haline getirmek istedikleri için böyle olduğunu düşünüyorum. Ve üzülüyorum, çok üzülüyorum. Hani kendim ve hemcinslerim adına.
Şimdi onlar biz yasamızı, kadınlarımıza yasamızı biz kendimiz yapacağız diyorlar ya. Kadınları yok sayıyorlar. Sizin adınıza biz başka şeyler yaparız. Kendi planlarımıza göre düzenleriz diyorlar. Kadınları yine yok sayıyorlar.
Eklemek istedikleriniz var mı?
İtaat etmiyoruz.
Ben karşıyım böyle bir şeyin olmasına. Karşıyım. Kötü bir şey ama e, ne geliyor elimizden? Hiçbir şey gelmiyor. Kendi sesimizi kendimiz duyuyoruz. Kimse duymuyor. Hep bütün kadınlar da böyle korunulmuyor. Yani
Vallahi dediğim gibi yani bizi ancak yasa koruyabilir. Bu yasadan çıkılmaması lazım. Hepimizin yasalara sahip çıkmamız lazım. Kadınların daha çok bilinçlendirilmesi lazım. Ancak yasayla korunabiliriz. Çünkü erkek egemen bir toplumda yaşıyoruz. Erkek ne yaparsa doğru yapar. İşte e, evinden gelinlikle çıktı, kefenle döner. Bu zihniyetle büyüyen, e, büyütülen erkek çocukları, ekmek gibi, peynir gibi silahlandırılan erkek çocukları e, ancak yasalarla korunabilir.
İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmamasını talep ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Her gün televizyonda kadın cinayetleri izlemekten artık gına geldi.
Kadınlar her zaman sahipsiz. Kadın toplum örgütleri var. Ancak cinayetlerle falan bir araya geliyorlar ama herkes de sesini duyuramıyor. Duymadığımız daha birçok niceleri var. Kadınlar her zaman mağdur. Kadın erkek eşit değil. Bu hep lafta kalıyor. Hiçbir zaman eşit değil. Okumuşu da eşit değil, cahili de eşit değil. Her zaman her yerde ezilen hep kadınlar. Keşke böyle olmasa.
Normalde zaten kadınlar kendi kaderine terk edildi. Yani kadınlar öldürülüyor, katiller yakalanıyor, iki gün sonra serbest bırakılıyor. Yani yasa da zaten iptal olunca erkekler daha da ondan sanki kuvvet aldılar, güç aldılar. Hani hiç olmasa o bir nevi bir caydırıcılığı vardı. Ama şimdi şu anda o caydırıcılık da kaldırıldı. Yani onun için üzgünüz gerçekten.